Hepinize merhabalar. Bugün gördüğünüz gibi bu yeşil asma filizini e, çelikleme yöntemiyle çoğaltma işlemi yapacağız. İyi seyirler. Başla.
Merhabalar. Bugün e, üzüm asmamızda çelikleme yöntemiyle yine e, filizlendirip köklendirip ve üzüm asmamızı çoğaltacağız. Çünkü bu üzüm asmamızı çok beğendik. Buradan bir dal koparıyoruz. Gördüğünüz üzere herhangi bir boyut farkı önemli değil. Bizim için önemli olan yani gövdeye yakın bölgeden kesmemiz yeterli.
Evet.
Bunları yine bu şekilde en alttan buradan çaprazlamasına bir tane kestik. Şu çaprazlama çok önemli. Dik asla kesmeyelim. Dik kestiğimizde bu e, havayı ve suyu iyi alamıyor. Bir de, de e, koyacağımız su kabının içerisine düz değerse suyu iyi almaz. Burada yapraklarımızı şu şekilde kopartmamız yeterli.
Hiç yaprak kalmıyor değil mi?
Evet. Ama yine birazcık filiz atabileceği şekilde bırakacağız.
Ama, ama, ama yaprağın dip kısmı kalıyor.
Evet. Boyut size göre size göre değiştirebilirsiniz kendinize göre. Çünkü bazı insanlar bunu filizlendikten sonra direkt toprağa koyduğunda boyunun uzun olmasını istiyor. Çünkü yanına bir destek atıyor. Bazı kimseler kısa istiyor ama uzun olması daha makbul.
Evet.
Çünkü daha çabuk uzamasına sebep olur. Buradan yine
Bir, bir yaklaşık bir elli altmış santim falan herhalde.
altmış santim filan buradan yine çaprazlamasına tek seferde zedelemeden kopardık ve üzerinden bir tane yaprak bırakmamız yeterli.
Evet.
Bu şekilde bunu yine su kabımızın içerisine ya da bir kova vasıtasıyla üçte bir şeklinde yine su koyarak bunu yaklaşık iki ay falan suyun içerisinde bekletirseniz güneş gören ve ısısı beş derecenin on derecenin altına düşmeyecek oda sıcaklığında olabilir.
Evet.
Ondan sonra bunu filizlendikten sonra toprağa yerleştirebilirsiniz. Başka bir şekilde torf ya da pelit taşının içerisinde nemlendirmenize gerek yok. Suyun içerisinde kendisi filiz atacaktır. Bir süre sonra filiz attıktan sonra da bunu götürüp gönül rahatlığıyla toprağımıza
Ne kadar bekleyecekti demiştin filiz şey, suda?
yaklaşık yaklaşık bir iki ay falan içerisinde bu kendisini filizi verecektir kökünden.
Filizi görür müyüz suyun içerisinde?
Evet, suyun içerisinde filizi görebiliriz bunda. Biraz önce sizler için e, asma, üzüm asmamızdan çelik yöntemiyle e, bir tane fidan kesmiştim. Şimdi bir tane daha kestim sizler için. Dediğim gibi bunları kestikten sonra e, üçte bir şeklinde bir su bidonuna ya da bir kovaya koyabilirsiniz. Ben böyle bir şeffaf bidon seçtim ki en azından köklen, kökleri filizlenirken daha rahat görebilirsiniz diye. Bu şekilde teker teker içerisine koyacağım. Burada Hiçbir şekilde zarar görmeden gönül rahatlığıyla filizlenmesini izleyebilirsiniz. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Hem köklenmesini görmüş olursunuz hem de bunların sağlıklı mı yoksa kökü gerçekten ölüyor, zarar görüyor mu, onları daha rahat bir şekilde görmenizi gönül rahatlığıyla sağlayacaktır bu bidon. Bunu dediğim gibi iki ay
Bu sabit durması gerek gerekiyor mu yoksa herhangi bir sıkıntı, sıkıntı olmaz değil mi?
yok. Hiçbir şekilde yok efendim. Bunların sabit durmasında herhangi bir problem yok. Oynayabilir de.
Hı hı.
Yani kovanın içerisine ben şeffaf seçtim ki kökünü göreyim diye.
Evet.
Bazı insanlar kovanın içerisine koyuyor. Yukarı çıkartıp bakabilirsiniz de. Herhangi bir problem de olmaz bunda. Ama dediğim gibi en az iki ay suyun içerisinde ve güneş görebilecek, görebilecek bir yerde muhafaza etmeniz daha iyidir. Çünkü e, fotosentez yapabilmesi için ve köklerin güçlenebilmesi için güneşin de ihtiyacı bunlar olacak bunlara. Malum sonbahardayız. Güneş biraz az olacak ama evinizin daha ılık bir noktasında bunlar yine filizlenecektir. Herhangi bir zarar da görmez bunlar.
Bu yöntemin belli bir zamanı var mı? İlla ki yazın, baharda veya sonbaharda.
Yani ilkbaharda e, başlanabilir ama sonbaharda yapılması da daha güzeldir. Çünkü ilkbahara bunları e, toprağa atmanız daha güçlü bir şekilde toprağa adapte olmasını isteyecek, sağlayacaktır. Bu dönemde daha çok filizlenme ve çelikleme yöntemi yapılıyor. E, dediğim gibi ilkbaharda bunları toprağa yetiştirmiş olacaksınız.
Evet. Tamam, filizimizin köklendiğini görmek üzere diyelim o zaman. Şimdilik hoşça kalın.